Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Birinci konu harfler. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an alfabesi Arapçada yer alan 28 harften meydana gelmektedir. Bu harflerden 7 tanesi kırmızıyla yazılan harflerimiz kalın harflerdir. H, Sad, Dad, T, Z, Gayn, Kaf. 3 tanesi ise peltek harflerdir. S, Zel, Za. Şimdi sizlerle beraber harflerin okunuş şekillerini öğrenelim. Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Y. Evet kıymetli kardeşlerim, burada bir notu hatırlatmakta fayda vardır. Önceki elif cüzumuzda lam elif diye bir harfimiz bulunuyordu. Bu şekilde okuyorduk. Lam elif y diye bitiriyorduk. Yalnız lam ve elif harflerinden oluşan lam elif müstakil bir harf olmadığı için kullanılmamıştır. Bu notu da söylemekte fayda görüyoruz.